Ben asansörden gideceğim. Sen merdivenden mi gideceksin? Gelmedi ki bu. Başladık mı? Tamam. İkinci kat. Tamam, ikinci kata çıkacaksın. Ben de asansöre giriyorum şimdi. Dur bakalım, binmedim daha. Bekle. Bekle bekle. Oo, çoktan gitti. Dur, yakalayacağım şimdi onu. Bakalım geldi mi? İkiye çıktım. Sen kazandın, ben kaybettim. Bak şimdi ne gelecek bak. Bekle Onur. Bak. Kapattım. Kırmızı gelecek mi bakalım? Kırmızı gelecek mi? Kırmızı gelecek mi bakalım? Dur. Döndür.
Bakayım ben de.
Döndür. Evet. Geldi mi? Sana beyaz mı geldi? Dur bakalım buna ne geldi bakalım. İnşallah kırmızı gelmiştir. Dur. Ne geldi? Mavi geldi. Bir türlü gelmedi kırmızı.
Ne oldu çocuklar?
Bitti.
Sakızlarınız mı bitti? Çocuklar bu makine doluydu. Sakızlar nerede? Devran sakızların nerede?
Hepsini yedik.
Hepsini yediniz mi? Ciddi olamazsınız. Bu sakız makineleri neden boş ya? Bunun hepsini yemiş olamazsınız. Daha yeni doluydu bunlar. Ne oldu bu sakızlara ya?
Evet.
Ne yaptınız çocuklar? Hepsini yediniz mi? Doğru söyleyin.
Evet.
Gerçekten mi? Bu kadar sakız yenilir mi hiç? Bence yemediniz çünkü hepsi burada. <laughs> Dökülmüştü içinden. Al bakalım.
Büyücü var ama.
Bununla oyuncak oynayabilirsiniz artık. Oyuncak gibi kullanabilirsiniz.
Devran çok güzel çerez yiyorsun. Bana da verir misin?
Hayır.
Hayır mı? Onur. Babaya çerez verir misin?
Hayır, bunu ben yapamam.
Ne bu? Bunu yemiyor musun?
Yemiyorum.
Çerez vermeyeceksin mi?
Beni de. Ver.
Sok sok bak bak. Bak elim kurulandı. Islak mı elin? Bak ıslak, biraz buraya yap böyle. Tamam sen git annenin yanına yürü. Ne istiyorsun?
Yukarıda bu var.
Oğlum yok yok, abur cubur yok. Çıkma tereye doğru mutfağa. Nerede abur cubur?
Bu yukarıda.
Nerede bakayım hani? Yok bak burada da yok.
Ben baktım ki.
Ya yok, almadık almadık.
Ben baktım.
Pınar şunun ağzından bir şey at. Sana abur cubur.
Ben bu istemiyorum.
Sana abur cubur. Kuru yemiş bak.
Bu ya bu değil ki.
Biz al.
Hayır.
Şeker ister misin?
Bu anne şekeri.
Evet anne şekeri al. Al bakalım şeker.
Bakın çatıda ne buldum. Kesin Onur'un işi. Onur! Onur koş anneciğim gel. Koş. Bu senin mi? Sen mi yaptın bunu? Koş bakalım. Koş bakalım balkonda ne var? Bunu çatıya sen mi koydun Onur?
Niye çatıya koydun peluşunu? Al onu oradan. Bir daha koyma onu. Al hadi al al al. Gel içeri gel. Onur çatıya bir daha peluş koyma. Bir de içeri gitmişsin. Onur, balıkların karnı acıkmış. Yem verecek misin? Hadi gel. Balıklarımıza yem verelim bak. Büyük balık çok acıkmış, bize bakıyor. Hadi al. Al bakalım yemleri. Onu da al. At bakalım balıkları. Alabildin mi? Al. Hadi at bakalım.
Ben de büyük balık.
Ya görmedi bak, yedi bile. Yedi, gördün mü? Çok acıkmış büyük balık.
Küçük balık yine giyecekler.
Küçük balık da yemeye başlar şimdi. Ama büyük balık çok acıkmış değil mi Onur? Ver at hadi at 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 at. Onlar yer onu, tamam mı?
Bunu yerleş ki ikisi yer.
İkisi yiyecek evet o yemleri. Aferin sana. Afiyet olsun balıklar.
Bunu ben yiyeceğim.
Hayır. <laughs> Onur, bu senin dişin mi?
Hayır.
Kimin dişi bu?
Abimin.
Abinin mi? Devran, bu senin dişin mi?
Hayır, benim dişim çıktı.
Kimin dişi bu? Bu diş kimin?